Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'i indirdiği ilk ayetlerde vermiş olduğu mesaj, ümmetine vermiş olduğu haberde kuşkusuz çok önemli. Allahü Teala ilk ayetlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hira Dağı'nda, Hira mağarasında Alak suresinin ilk beş ayetini indiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilen bu ayetler aslında ilmin önemini, bilmenin ehemmiyetini bize anlatıyor. Çünkü Cenab-ı Allah ilk emir olarak Estaizu billah ikra buyuruyor. Oku. Fakat bu da öyle bir okuma, yani ilim sadece bilgi ve malumat olarak değil, marifetle beraber olması gerektiğini de haber vererek İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Yani Rabbini bilerek oku. Rabbinin emrettiği şeylere muvafık amelleri yaparak oku anlamına gelen ilk ayet okudur. Okumak bir ilimdir. Ve devamındaki ayetlerde de Allah Celle Celaluhu İkra ve rabbukel ekrem, oku Rabbin kerem sahibidir. Dikkat edersek oku kelimesi bir daha tekrarlanıyor. Ellezî alleme bil kalem, o Allah ki kalemle yazmayı öğretendir. Allemel insane mâ lem ya'lem, ve insana bilmediğini o öğretti. Alak suresinin ilk beş ayetinde Cenab-ı Allah iki defa oku, iki defa da alleme yani öğretti buyuruyor. Yani ilmin ehemmiyetini ve önemini zahiri kelimelerle de anlatıldığı okumak ve öğretmek kelimeleri tekrarlanıyor.